Arkadaşlar her, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sevdiğim bir tane can, e, YouTuber canlı yayını açmış. E, onunla birlikte oynayacağım. On, yani V S atıyor her gün. Siz de e, o, onun kanalına abone olmak için o abone olmak istiyorsanız e, açıkla, açıklamada kanalın link kanalı kanalın adını e, yaz, yazacağım.
Aa, bizde her gün var arkadaşlar. Bazen saat sabahın sekizinde oluyor. Ben uyanamıyorum. O yüzden kaçırdığım oluyor. Akşam da izlemek zorunda kalıyorum.
Hatta şimdiden Legma yazıp e, gidip kanala abone ol, olabilirsiniz. Şu an arkadaşlar
Tamam, o
İlk defa
e,
zaman hazır verin.
giremedim dedim ya.
ekranı göreceksiniz az sonra.
Çık.
Evet, şimdi görmeniz gerek. Şu an aşağıda.
Rümeysa bak bak ne diyor Ahmet, ne diyor?
Karakter değiştireceğim.
Laf verme senin ağzına Rümeysa.
Emz alacağım ben.
Ben bisküvi alacağım şimdi, bir saniye arkadaşlar. Bende de her gün var.
Bir şey derdim de.
Kör talih kalsın.
Brawlstars ee, hazır vereceğim mi?
Ha, açayım.
Brawlstars.
Tamam, açtım.
İnşallah Ersem yani bugün bence yedi bin kupa yapar abi.
Ha, çift.
yedi bin yapacağım ben kesinlikle.
Bende de her gün var ama girmiyorum abla. Gir bence Umut. Aşkım yağmur yağıyor.
Ben yedi bin kupayı bugün arkadaşlarla yapabilirim Discord'dan. Haberiniz olsun.
Yağmur mu yağıyor?
Discord'da gelin. Bugün ama ablamız da şey çekecek, haberiniz olsun. Video çekmesi lazım arkadaşlar.
Şu an El Primo olan YouTuber.
Kendisi de bilmiyor ne videosu çekeceğini.
Ne çekeceğim biliyor musunuz? Cinli hikaye çekeceğim.
Oo, şaşırdım.
Siz, e, hepiniz öyle ha, şey nasıl desem. Hepiniz o tür hikayeleri sevdiğiniz için artık ben de öyle bir şeyler çekmeye başlayacağım. Bekleyin siz. Korkacaksınız artık.
Öldünüz.
Bir de e, leg, bir de leg, bir de bir tane daha kanal var.
Bak iki enerji.
Ona da abone olabilirsiniz.
İki enerjimiz var zaten. Üstümüze oynamıyorlar. İkimizin de iki enerjisi var. Bak üstümüze oynadı full.
Şimdi arkadaşlar e, bu arada yanındaki arkadaş Eren Pro.
Diyorlar.
Eren Pro şu an videodasın.
Tamam abi.
Ya boşuna aksesuar kullandım.
Aynen onu yedim ben.
Hesaplas, he, hesaplaşmadayız.
Seviyordum da almamıştım.
Arkadaşlar.
Çiziyorum şimdi. Reklamlar oldu.
Aa!
Abla diyor diyor kesin. Öldük ya.
Aynen yiyorum. Dedim ki
Ama en azından birinci, birinci olabildik sonunda. Evet, birinciyiz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
görüşürüz.